Binance uygulamasını açın ve Giriş Yap, Kaydol kısmına tıklayın. Kaydol seçeneğine dokunun. Hesabınız için kullanacağınız e-posta adresi ile şifreyi ve, varsa, referans kimliğini girin. Referans kimliği video açıklamasında eklidir. Binance'in kullanım koşullarını anladım ifadesinin yanındaki kutuyu işaretleyin ve devam et kısmına tıklayın. Şifreniz, bir büyük harf ile, bir rakam da olmak üzere, en az sekiz karakter içermelidir. Binance'e bir arkadaşınızın referansı ile kayıt oluyorsanız, referans kimliğini doldurduğunuzdan emin olun, isteğe bağlı. Güvenlik doğrulama bulmacasını tamamlamak için kaydırıcıyı sürükleyin. Gelen kutunuza bir doğrulama e-postası gelecektir. Lütfen doğrulama kodunu on dakika içinde girin. E-postayı bulamıyorsanız, yeni bir e-posta almak için, kodu tekrar gönder ifadesine dokunun. Binance, Google iki F A ve S M S seçeneklerinin ikisini de destekliyor. İsterseniz daha sonra ayarlamak için atla diyebilirsiniz. Binance hesabınıza giriş yapın ve kullanıcı merkezi, kimlik bölümüne girin. Doğrula seçeneğine tıklayın. Burada üç farklı doğrulama seviyesinin yanı sıra ilgili yatırma ve çekme limitlerini görebilirsiniz: temel, orta düzey ve ileri düzey. Limitler, ülkelere göre farklılık gösterir. İkamet edilen ülke, bölge seçeneğinin yanındaki tuşa tıklayarak ülkenizi değiştirebilirsiniz. Bunun ardından, başlamak için, şimdi doğrula seçeneğine tıklayın. Kişisel bilgilerinizi girin ve sonrasında, devam tuşuna tıklayın. Girilen tüm bilgilerin kimlik belgenizdeki bilgilerle aynı olduğundan lütfen emin olun. Onayladıktan sonra bu bilgileri değiştirmeniz mümkün olmayacaktır. Hesabınız artık temel seviyede doğrulandı. İşlem limitlerinizi daha da artırmak için lütfen, limiti yükselt seçeneğine tıklayarak, orta düzey doğrulamaya geçin. Ardından, kimlik belgelerinizin fotoğraflarını yüklemeniz gerekecektir. Lütfen belgelerinizin türünü ve düzenlendikleri ülkeyi seçin. Birçok kullanıcı pasaport, kimlik kartı veya sürücü belgesiyle doğrulamayı seçebilir. Lütfen ülkeniz için mevcut seçenekleri kontrol edin. Belgenizin fotoğraflarını yüklemek için talimatları izleyin. Fotoğraflar, kimlik belgesinin tamamını net bir şekilde göstermelidir. Örneğin bir kimlik kartı kullanıyorsanız, kimlik kartınızın ön ve arka yüzlerinin fotoğraflarını çekmeniz gerekir. Belgenizin fotoğraflarını yüklendikten sonra, sistem doğrulama için bir selfie isteyecektir. Bilgisayarınızdaki bir fotoğrafı yüklemek için, yükle seçeneğine tıklayın. Daha sonra da sistem yüz doğrulamasını tamamlamanızı isteyecektir. Bilgisayarınızda yüz doğrulamasını tamamlamak için, devam seçeneğine tıklayın. Kesinlikle şapka ve gözlük takmayın, filtre kullanmayın ve yeterli ışık olduğundan emin olun.
Bilgisayar kullanmıyorsanız, alternatif olarak, doğrulamayı Binance uygulamasında tamamlamak için farenizle bilgisayar kullanmıyor musunuz seçeneğine tıklayabilirsiniz. Yüz doğrulaması işlemini tamamlamak için Binance uygulamanızda Q R kodunu tarayın. Kimlik doğrulama işlemini tamamlamayı, günde on defaya kadar deneyebilirsiniz. Başvurunuz yirmi dört saat içinde on kez reddedildiyse tekrar denemek için yirmi dört saat beklemeniz gerekir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın.